İniyoruz şehrin sokaklarına, ateş mi barut mu damarlarında, savaşın izi gözyaşlarında, ezelden beri düşmanım bu azam.
Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir videoda bu Selma karakteri geldiydi abi. Ondan video çekeceğim abi. İlk herhalde ilk çeken benim abi. Başka varsa onu açıklama kısmına gösterin. Selma karakteri neredeydi? Abi bir de OG vardı. Hı. Evet, Selma karakteri bu abi. %35 ek falan bu karakter bu gelmiş. Yani yeni gelen herhalde karakterden birisi bu. İlk defa görüyorum ben yani bunu. Selma'yı. Aldım yani bunu. Bir de OG vardı. OG dursun. OG en son iş. Bundan şu üçünü kullanacağım abi. OG Magnum'dan bir kırmızı şeyden TLK 9 kırmızı. Bunun üçünü kullanacağım. Kullan. Magnum. Kullan. Tamam. Çık buradan. Şimdi kırmızı karaktere geçelim. <clears throat> Selma karakteri bende herhalde ikinci seviyedeymiş. İkinci seviyesi var. Ondan sonra silahlara geçelim. Silahlara bu tuğu çıkarayım ben. Şunu koyayım. Bir de Magnum'u koyayım. Okey. O da kıralım. <clears throat> Kırmızı karakter. Çünkü kırmızıya geçelim biraz sonra. Dur. Yanlış yaptık. A silah yok. 4 vs 4. 60 kazanma olsun. Geçelim kırmızıya. Video yazalım. Arkadaşlar beni takip ederseniz abi gelip beraber video çekebiliriz yani burada bazen denk geliyor. Daha iyiyim. Tamam. Dur. Şunu şöyle yaparsak daha çabuk dolar. Selma karakterini ilk defa bir şey yapacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bu arada o da dolsun. Ben bir bakayım bir. Bir dakika kardeşim. Selma karakterinin tipine bakayım bir abi. Tip böyle. Tipi böyle yani karakterin. Askeri karakter herhalde bu. Asker elbisesi giymiş. İşte falan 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 diyor. 375 GP diyor bu. Hadi oğlum hazır ver. <clears throat> Atmak zorunda kalacağım hadi. Beklettin çok. Hadi be koçum ya.
Hadi oğlum biriniz gelin de hazır verin be. Bu arada bizi pek tanıyan yok abi bu şeyde.
3, 2, 1.
Wolfteam'de pek şey yapan yok yani.
Wolf Team.
Eskiden her girdiğim odaya da yani son karakolda var da gölgede yok abi. Ben sabahları gölgede oynuyorum. Şu silaha bakalım abi, güzel silah. Oo, çekişe bak.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bir bakalım bakalım. 300 candan başladı. Devam edelim. Şurada ses geliyor. Bakalım. Adam.
Mavi takım ilk kaybını verdi. Büyük kurt, ilk kan.
Abi tek attı sırttan. Bakalım bir. Nasıl oynanacak? Şöyle dur bakayım bir koçum. Oh, kafaya attı.
Tam kafadan. İkili combo.
Bunun şeyini yapacağız abi.
Kırmızı takımda ölen yok.
Denemesini bir dakika. Denemesini yapacağız arkadaşlar. Sırta kafaya nasıl denk geliyorsa onları deneyeceğiz abi. Bir dakika, bir sonraki videoda onu deneyeceğiz. Şimdilik de VS atalım bir.
Kırmızı takım önde.
Nasıl bir karakter sağlam mı değil mi onu ölçeyim ben bir.
Kazanıyor.
Yani karakterin sağlamlığına bir bakayım. Şimdi kendime bir bakayım. Yani kendime ölçeyim bir. Onun için yani. Şu silah çok hoşuma gitti çekişi. Şöyle önden çıkıyor. Nerede adam? Adam çıkmadan bizi şey yaptı. Vurdu.
Büyük kurt, sinsi atak, ikili combo.
Abi bu tek yemiyor herhalde bu.
Mavi takım skorda öne geçti.
Bir dur da çıkart. Aynen tek yemiyor abi. Bu şey gibi iki vuruştan gidiyor.
Büyük.
Adamın pinki var.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Aslında insan insana atsam daha şeydi.
Savaş.
Nasıl diyeyim sana? Sniper atsam daha iyi olurdu da. Böyle giriş açayım dedim. Yani bir de Magnum vardı ya onun için yani. Gerçi şeyde arasında Magnum da. Uf, adama gidedi de.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Evet.
Sinsi atak. Süper kurt.
Bu karakter 300 candan başlıyor arkadaşlar. Demek ki bu 330 neyi bulur belki. Belki de yani diyorum yani. Bunun şeyleri denk gelirse.
Büyük kurt.
Orada mı? Dur bir dakika. O nasıl ölmedi ya? Ben vurdum ona.
Kazanıyor.
Nasıl ölmezsin sen ya? Böyle geri oynayayım biraz. Tek yiyor bu kafaya. Benim 4. seviye gibi değil. Hemen can gitti. 50 can gitti abi. Bak <laughs> yana yakala ben arıyor.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Uf.
Tam kafadan. Süper.
Hadi be.
İkili combo. Kan.
Alma şu silahı be. Alma koçum ya. Alma ya. Gidelim. Biraz da Magnum'u öldürsem nasıl oluyor abi? Magnum'dan. Yani 2-3 kilo alırım bundan. Şu 1.
Kırmızı takım önde. Kurt kazanıyor.
Şu 2.
İkili combo.
Olmadı. <laughs> E hadi ama çıkın abi. Gel. Gel. Oğlum tek tek ya.
Karşılaşma başlıyor. Kurt. Kral. Kral benim.
Tek tek ya. İlla şunu mu aldırlar yani bana?
Kırmızı takım önde.
<laughs> Adam arkadan iyi vurdu. Şu silah çok hoşuma gitti abi. Oğlum kıçında bir şeyim var. Niye duramıyorsun lan? Bak.
Bütün düşmanları yok.
Arkacıya bak.
Büyük kurt.
Neyse biraz da şu silahla oynayayım. Bakın nasıl bir şey olacak.
Kazanıyor.
Biraz kill kasalım. Gel.
Tam kafadan. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Oğlum ses falan geldi.
Bütün düşmanları başlıyor.
<laughs> Bombayı atırdı.
Sinsi at.
<laughs> Ya benimle uğraşma oğlum.
Büyük kurt. Kazanıyor. Rakiplere ölüm.
Benimle uğraşma. Adamın içinden geçerim ben.
Tam kafadan.
Ah be.
Kral, kral rakiplere ölüm.
Ona şey yetmedi.
Süper.
Zamanım yetmedi oraya.
Kral, kral tam kafadan. Kazanır. İkili combo. Savaş kurdu. Rakiplere ölüm. Tam kafadan. Üçlü combo.
Abi bu arada krallığı ele aldık.
Süper. Tam kafadan.
Bu katilden.
Sinsi atak. Dörtlü combo.
Şunu şuraya bir fırlatalım mı? Bir de şuradan atalım abi. Of, kafaya iyi vurdum ama ha. Son anda güzel oldu.
Kazan.
Arkadaşlar Selma karakterine video çekmiş olduk. Bakalım bir dayaklığına bakalım. Onu da size yavaş yavaş videoyu kapatayım yani. İzleteyim yani. Selma karakteri 2. Şöyle bir karakter abi. Bence güzel tipi var. Ya bunlardan daha güzel. Ya insana benzemiş yani. Bunlar ne? Şöyle tipi, vücudu. Bunu 4. seviye yapmak için de arşive gidip oradan yapabilirsiniz abi. 4 falan. Neredeydi? Ha şeydeydi bu. Karakter kartı Selma. Selma kız Selma. Heh, burada. Güncelleme, yedekleme yap. Şey yok. Şey yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.